Merhabalar. Birçok masa tenisi oyuncusu kısa, orta, uzun pütürlü lastikler ve anti lastikler arasındaki farkı veya bu lastiklerin gelen spin üzerindeki etkisini bilmemektedir. Genellikle bu bilgi eksikliğinden kaynaklanan temel başlangıç hatalarının yapılması ile moraller bozulmaktadır. Bu tür ekipmanları kullanan kişiler de topun lastikten sekme biçimindeki tutarsızlıklarından şikayet edebilir veya bu pütürler olması gerektiği gibi etki etmiyor diyebilir ve her hafta bir pütürlü lastik değiştirilebilir. Ancak gerçekte bunun nedeni lastiklerin ne yapabileceğine dair teknik bilgi ve kavrayış eksikliğidir. Burada üç bölümlük serinin ilkinde tipik kısa, orta ve uzun pütürlü lastiklerin ve bir anti lastiğin, ki burada Butterfly Super Anti lastiği örnek olarak aldık, fiziksel özelliklerine bakacağız. Her lastiğin yüzeyini, pütürlerin yapısını ve boyutunu ve tutuş ve sekmedeki farklılıkları karşılaştıracağız. Pütürlü ve anti lastikler. Bölüm bir. Fiziksel görünüm. Dış görünüş. Pek çok farklı tipte pütürlü lastikler vardır. Anti lastikler çok fazla değişik tipte değildir. Her farklı pütürle ve anti ile oynamak farklıdır. Onları birbirleriyle mukayese etmek çok kolay değildir. Burada bu tiplerin en çok kullanılanları test edilecektir. Anti-spin Butterfly Super Anti, kalınlığı bir onda iki milimetre. Not: ölçüler yaklaşık olarak verilmektedir. Uzun pütür Tuple dokuz yüz on bir, sünger kalınlığı Ox, sünger yok. Orta pütür Friendship beş yüz altmış üç, sünger kalınlığı bir onda sekiz milimetre. Kısa pütür Friendship sekiz yüz iki tire bir, sünger kalınlığı bir onda beş milimetre. Bütün lastikler siyah renkli ve sıfır lastiklerdir. Bu lastikler fabrikaların özel üretimleri değil, piyasadan herhangi birisinin alabileceği sıfır lastiklerdir. Anti lastik pütürlü lastiklere göre en katı olan lastiktir. Tuple dokuz yüz on bir lastiklerin en bükümlüsü ya da en yumuşağı. Pütür yapısı. Pütürler dışa dönüktür. Düz lastiklerde ise pütürler süngere gömülüdür. Kısa pütürlerin en kısa boylu olanıdır. Ancak kalınlık olarak orta ve uzun pütürlere göre daha tombuldur. Orta pütürler kısa pütürlere nazaran daha uzun ama daha incedir. Uzun pütürler en uzun ama en ince pütürlerdir. Buradaki görsellerde pütürlerin birbirine göre kalınlık mukayesesini görüyorsunuz. Birim alan başına kaç pütür düşeceği I T T F tüzüğünde tanımlıdır. Buna göre pütürlü lastikte santimetre kare başına ondan az ve santimetre kare başına otuzdan fazla olmayan bir yoğunlukta yüzeyi üzerinde eşit olarak dağıtılmış pütürleri olan tek bir kauçuk tabakadır. Bazı pütürler konik yapıda iken bazıları silindirik yapıdadır.
Pütür dizilimi. I T T F tüzüğüne göre çapraz dizilimli pütürlerin dizilimleri arasındaki açı altmış derece olmalıdır. Fakat Globe sekiz yüz seksen dokuz N Out marka kısa pütüre bakacak olursak pütür dizilimleri arasındaki açının altmış dereceden daha az olduğunu görürüz. Bu illegal değildir. Çünkü ölçüyü yandan yaparsak pütür dizilimlerinin dikey olarak arasındaki açı altmış derecedir. Antilastiğin süngerini söküp incelediğimizde içe dönük pütürlerin dışa dönük pütürlerden daha kısa olduğunu görürüz. Pütürlerin ucu ve antilastiğin yüzeyi. I T T F kurallarına göre pütürlerin en uç yüzeyi lastik tabanına paralel ve dairesel şekilde olmak zorundadır. Bununla birlikte pütürlerin ucundaki yüzey sıfır nokta bir milimetreye kadar pürüzlü olabilir. Kısa pütürlü lastiğin pütürlerinin uç yüzeyinde pek çok derin çukurluklar görünürken orta pütürün yüzeyindeki uç yüzeyindeki çukurluklar daha azdır ve daha kolay görünür. Uzun pütürlerin ucundaki çukurluklar ise çok hafiftir. Antilastiğin yüzeyi ise düzdür ama daha yakından bakarsak yüzeyin zımpara yüzeyi gibi olduğunu görürüz. Tutuş. I T T F kurallarına göre minimum sürtünme katsayısı yirmi beş Newton'dur. Bu videoda gördüğümüz lastiklerin hepsi yetkili I T T F listesindedir. Basit bir tutunma testi için bir diyapazon çatalını her bir lastiğin yüzeyine yerleştiriyoruz. Bu çatal yüzeyden kayana kadar parmağımızın ucunda döndürüyoruz. Kaymadan önceki açı ne kadar büyükse tutunma o kadar güçlü olur.
Of the surface between the courts As you can see,
Gördüğünüz gibi antilastik ile uzun pütür lastik arasında ve kısa pütürle orta pütür arasında çok az fark vardır. Ancak kısa pütürlü lastikler en iyi tutuşa sahipken antilastikler en zayıf tutuşa sahiptir. Zıplama testi. Testimiz yatay yerleştirilmiş lastik yüzeyine tam yukarıdan topu bırakarak ne kadar zıplayacaklarını gözlemleyeceğiz. İlk testi antilastikle yapıyoruz. Zıplama çok düşüktü. Top ikinci zıplayışını neredeyse yapmadı.
bounce.
Bu etkiyi düz lastiklerde de görebiliriz.
The bounce of the long pimples was higher than the anti-spin, even though the long pimple had been, even though the long pimple had no sponge, and was very similar to that of the short pimple cover.
Şimdi uzun pütürlü testimizi yapalım. Anti lastiğe nazaran top daha yükseğe zıpladı. Kısa pütür zıplama, uzun pütüre benzer bir zıplama, orta pütürde ise daha fazla zıplama var ve top dik olarak yukarıya doğru değil, yana doğru zıplıyor.
The medium pimples, not surprisingly as it has the thicker sponge, bounced the highest, and unlike the others, it didn't seem to bounce straight.
Sonuçlar. Kısa pütürler orta pütürlere göre, orta pütürler uzun pütürlere göre daha kısa ve kalın olmaktadır. Antilastikler ise normal düz lastikler gibi görünmekte ama top tutuşu çok zayıf olmaktadır. Bu nedenle maça çıkmadan önce rakibimizin lastiğine bakmalıyız. Bir sonraki bölümde topun lastikle farklı noktalarda nasıl etkileştiğini, son bölümde ise gördüklerimizin bir özetini göreceğiz. Teşekkürler.